Evet. Köprü açıldıktan sonra bayağı bir feribotların müşterileri azalmış, bana bak. He?
Tabii yani yarı yarıya düşmüştür herhalde.
Fazla düşmüş canım. Eskiden burada kuyruk oluyordu. Gel bakalım ya şu motosikletler, bak yabancı diyorum sana, yabancı plaka bak.
Yabancı mı bunlar?
Sarı plaka baksana.
E, Türk bayrağı var ama.
E, Türkiye'de oldukları için takmış olmasınlar sakın.
Ha, evet olabilir.
Hepsi yabancı. Dur bakayım ne?
M P, M P, M P diyor. M P, J R.
Nerede yazıyor M P? Ha, M P ha.
Plakalarında.
Evet. Bunlar yabancı gruplar gelmiş.
Evet.
Ya adamlar Avrupa'dan, şuna baksana Özlem, şuna şuna şu ikinci motor çok acayip değil mi?
Of, araba gibi.
Şu <laughs> araba gibi. <laughs>
Bizim motorun üç katı. <laughs>
Şimdi burada Truva atına mı gidiyoruz biz?
Truva'ya gidelim.
He?
Truva'yı da gö- görelim bir yani ziyaret edelim.
Değil mi yani? Gerçek Truva'ya gitmedik. Sahtesine gidiyoruz.
Oraya da başka bir videoda
Yalancı Truva'ya gidiyoruz Özlem şu anda, farkında mısın? <laughs> Evet.
olsun.
Gestaj baksana bomboş be.
Vallahi bomboş.
Hmm. İyi iyi iyi.
Şöyle gölgeye doğru gidelim.
Köprü, köprü bayağı. Gölge yok hayatım, böyle gidelim işte, bir şey olmaz. Ya ben seni anlamıyorum. Sen kışın güneş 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 güneş, soğuk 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 soğuk. Yazın geliyor. Allah Allah. Sen ilkbaharda değil, sonbaharda, hangi ay senin ayın?
Benim ayım bahar ayları ama baharı göremedim ki. Daha düne kadar montlaydık geçen haftaya kadar. Şimdi birdenbire yaz geldi.
Evet. Ya öğrenciler nerede? Gerçi hepsi okuldalar değil mi şimdi, okul zamanı?
Öğrenciler okulda daha var ya, bir haftalarım kaldı, on günlerim kaldı.
Hayır yani çok boş geldi Çanakkale bana ya.
Öğrenciler gece çıkıyor, gece gece.
Gece mi çıkıyor onlar?
Tabii. Şu an okulda hepsi.
Hmm. Bak şu Doğan Pastanesi'ne oturmuştuk.
Ama çok güzel ya, bayılıyorum buraya ya. Çok.
Nereye? Çanakkale'ye mi? Çok rüzgarlı ya. Gel bir denize bakalım ya. Deniz temiz. Dalgalı rüzgarlı tabii. Şöyle bir tane tekne alsak, çıksak balığa seninle şöyle açıklara, Ege Denizi'nin ortalarına, Yunan adalarına gitsek gemiyle, şeyle, tekneyle.
Ah, benim öyle bir hayalim yok. Tekne hayal.
E neredeydi bu at ya?
Ben şöyle gölgeden
Nereye kaçtın? Gölgeye mi?
gölgeye. Çok uzak at ya.
Yok canım, şurada bir yerdeydi ya.
Yok yok, bayağı uzak. O çok şey dediğim bayağı uzak yani.
Hayır be, şurada bir yerdeydi ya.
Dedim ben sana motorla gidelim diye.
Neyse motor kalsın ya.
Baksana tüm tekneler burada. Balıkçılar da çıkmıyor. Yasak mı var acaba ya? Avlanma yasakları başladı mı ki acaba?
Herhalde başlamıştır, bilmiyorum. Onu bana değil, şeylere soracağım, teknecilere.
Evet. Baksana koca konteyner gemi geçiyor. Tabii şey şu tarafta. Köprü o tarafta bayağı bir uzakta. Kaç kilometre var köprüyle buranın arası? on mu?
Lapseki'den köprüye gidiyorsun ve Lapseki ile Çanakkale arası da yarım saat işte, kaç kilometre bilmiyorum.
Hı hı.
Herhalde bir
Bir otuz kilometre vardır herhalde.
var. Vardır herhalde diye düşünüyorum.
Ana bu telefon kulübelerini kullananlar var mı hala ya?
Onlar antika oldu. <laughs>
Aa, nerede bu şey? Ha bak şurada. Mısır alayım mı sana?
Yok hayatım, daha yeni yedim.
Bak çocuklar gezmeye gelmişler Truva atına.
Evet, eskiden Çanakkale gezileri olurdu okullarda. Şimdi yine oluyor herhalde. Bak öğrenciler var, gördün mü?
E, bir şey diyeceğim. Bu atın içine kaç tane asker sığmış ki yani bu boyuttaysa eğer gerçeği? Nasıl?
Herhalde daha büyükmüş ya. Bu kadar.
Acaba Truva'daki orijinal mi? Yok o da değil orijinal.
Bu simge olarak konulmuş bir at.
Hayır, hayır, gerçeği de bu kadar mı acaba? Veya Truva'da olan Truva'da olan şey mi acaba?
Bence daha büyüktür.
Ee, gerçeği mi?
Hiç bilmiyorum. Bence daha büyüktür bu. Küçük ya. Kaç tane asker vardı? İzlemiştik kaç kere filmini ama.
Ne bileyim ben. Öğrenciler gelmiş. Truva'da bu ha.
Hello Truva.
<laughs> Aynen. Eh. Niye siyah yapmışlar bunu? Orijinali de mi siyahtı acaba? Bir oku bakalım ne diyor. Bu gece çok güzel olur ya. Ne diyor burada? Troya atı.
Homeros'un İlyada destan.
Homeros'un İlyada destanında anlatılan Troya Savaşı gerçeği geçtiği Troy...
Sen bırak da ben okuyayım.
Ha, oku. <laughs>
Homeros'un İlyada destanında anlatılan Troya Savaşı'nın geçtiği Troya antik kenti Çanakkale'nin yirmi beş kilometre güneyindedir diyor.
Hmm.
Destanlarda Troya Savaşı'nın nedeninin Paris'in güzel Helena'yı kaçırması olarak anlatılsa da gerçek neden Troya'nın zenginliğiymiş.
Zengin miymiş adam?
on yıl süren savaş sonunda bu zengin ve güçlü kenti fethetmeye edemeyen Akalılar bunu bir hile ile başarmışlar. Hile de bu at oluyor işte.
<laughs> Yine de pantolon işte.
Ee.
Akalar içine askerlerin saklandıkları bir tahta at yaparak kent kapısının önüne bırakırlar.
Hı, hediye olarak.
Hediye olarak.
Evet.
Gemilerini ise Bozcaada'da, e, Bozcaada'nın arkasına çekmişler.
Hı. Hı.
Sabah sur kapılarının önünde tahta atı bulan Troyalı, Troyalılar gemileri de göremeyince kısa bir tereddütten sonra atı içeri alarak bu olayı kutlarlar.
Hı. Bunu nasıl almışlar ki içeri? Ee.
Zamanında oluyor işte böyle şeyler.
Ee. Sonra?
Herkesin eğlence sonrasında uykuya daldığı bir sırada tahta atın içinden çıkan askerler dışarıda bekleyen savaşçı askerleri içeri alırlar ve böylece Troya kenti yakılıp yıkılır.
Hı. Hı. Amma uzunmuş lan bu.
Yani düzenek kuruyorlar atın içinde.
Hı. Bunun kapısı neresiymiş?
Böyle onu işte bilmiyorum.
Aa, bunun kuyruğu kırılmış. Bak.
He.
Değil mi? Bu arka tarafı kırılmış bunun. He, kırılmış mı yoksa böyle mi?
Sen bakma, bayağı büyük. Bunun içine bayağı bir asker girir, giriyordur yani.
Ya iyi de kuyruğu kırılmış mı yoksa?
Belki de böyledir, bilmiyorum. Ben gerçeğini görmedim. Gerçeğini de gittiğimiz zaman gösteririz. Troya var ya, bu elli dokuz kilometre yazıyordu.
He. Bunu ne zaman koydular ki bu heykeli buraya?
Vallahi Cenk, ben de seninle birlikte geldim Çanakkale'ye.
Gel.
İnan ki, inan ki bilmiyor.
Şuradan bir resmini çekelim ya. Dur orada. Şöyle tamam, öyle dur, fazla gitme. Tamam. Ohuhu neydi? <laughs>
Uhu, selam veriyorum.
Çay ısmarlayacak mısın?
Sen de çok masraflı oluyorsun arkadaş.
E, benzini ben koydum.
Kahve, kahve, kahve.
Benzini ben koydum motora.
Kahve içelim, kendimize gelelim. Çok uzun yolumuz var. Ben minibüse dönsem.
Hayır.
Ya ben minibüse döneyim.
Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Ciao.